Arkadaşlar Hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne zamandır çekmeyi düşündüğüm bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Burada arkadaşlar ne yapacağız onu göstereceğim size. Arkadaşlar öncelikle kornerde nasıl bir duran top taktiği uygulanmalıdır? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Köşe vuruşuna gireceğim. Buradan tekrardan yeniden başlat diyorum arkadaşlar. Köşe vuruşunda korneri kullanan oyuncum hocam şöyle baktığımda sanırım bunlar arasından Modric en mantıklısı arkadaşlar. Ve antrenmanda kullanacağımız diğer oyuncuları seçeceğiz arkadaşlar buradan. Modric kullanacak ama içeride kimler olacak? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Sizin de içeride böyle kafa iyi vurabilecek oyuncularınız olması gerekiyor yani korner taktiğinde. Yani o yüzden kafa iyi vurabilecek adamları ceza sahası içine almamız lazım arkadaşlar. Kim Min-jae, Edin Dzeko ve Darwin Nunez üçlüsünü arkadaşlar, hatta Osimhen'i seçelim. Şöyle Dumfries'i alalım. Eder Militao'yu alalım. Başka kafa vurabilecek Rodri var takımda arkadaşlar. Başka 11 tane oyuncu mu seçmem gerekiyor illa? Hadi Van Persie alalım. Mendy'yi alalım. Ronaldo'yu alalım. Van Persie almayalım. Van Persie çok iyi vuramıyor. Rüdiger de girsin. 11 oldu herhalde arkadaşlar. Vuracak adam da Modric görmüş olduğunuz gibi. Santra diyoruz. Şimdi ben size korner taktiklerini göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yapmanız gerekiyor bu taktikleri. Korneri nasıl açmanız gerekiyor bunları göstereceğim. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi yön tuşumuz var. Bu şekilde. 3 kez gol at diyor. Şimdi rakip yok arkadaşlar ceza sahası içinde. Mesela arka direkte bir oyuncunuz var, tamam mı? Şuraya doğru çekiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kavisi şöyle şu şekilde verdiniz. Şöyle çektiniz. Eğer kaleye çok yakın yaptıysanız bu şekilde çekiyorsunuz. Ardından hocam bu modda bir dakika. Bu modda herhalde bizim anam babam korner taktiğini yapamıyor biliyoruz. Neyse ceza sahasına çevirdiniz arkadaşlar. Vurdunuz, yazdınız ve yazamadınız. Bunu değiştireceğim arkadaşlar. Bu serbest antrenmana girmiyor. Bir saniye vazgeç diyelim. Çıkalım arkadaşlar. Devam et diyelim. Serbest antrenmana girelim arkadaşlar. Oyuncuların şimdi süperstar yapalım zorlu arkadaşlar, tamam mı? Oyuncuların rakip oyuncular buradan arkadaşlar 6'ya 6 olsun. Tamam. Başla diyelim arkadaşlar. 6'ya 6 oynayalım oyunumuzu. Çok fazla ceza sahasına girecek adam da seçememiş olabiliriz ama neyse. Senaryolar arkadaşlar. Şimdi senaryoda köşe vuruşu hocam köşe vuruşu senaryoyu sıfırla diyor. Bir dakika ayarlar diyelim. Bu mevzuyu tam çözemedim arkadaşlar. Ben rakip. Köşe vuruşu Olsun. Heh, tamam arkadaşlar. Güzel. Evet, şimdi Rodri ile açmayacağız tabii ki de bunu. Hakan'la açalım arkadaşlar. Ceza sahasında uzun oyuncularımız var. Görüyorsunuz Osimhen, Darwin Nunez ve Rodri var arkadaşlar. Arkadaşlar eğer rakipler bu şekilde ön alanda değil de arka alanda toplandıysa taktikler bölümünden yakın direğe koşu yap seçiyorsunuz, tamam mı? Topu da arkadaşlar şu şekilde biraz önüne, oyuncunun biraz önüne olacak şekilde açıyorsunuz, tamam mı? Hatta şöyle çizgiye, şu kale çizgisi önüne bu şekilde açtınız arkadaşlar. Ondan sonra ortanızı açtınız abi. Mesela Osimhen'e doğru geldi. Bu çok iyi bir orta olmadı bu arada. Biraz zamana yenildik arkadaşlar. Şimdi şu taktiği de göstereyim. Uzak direğe koşu yap, ona birazdan döneceğiz. Şöyle arka direği açtınız. Hakan indirmeye çalışacak. Tabi oyuncu değiştirmedik bu sefer de. Hakan Çalhanoğlu indirebilirse indirecek. İndiremedi. Arkadaşlar. Bir dakika, burayı tekrar göstereceğim. Şöyle Van Persie'ye güzel bir gol yazalım. Şimdi kornerimizi tekrardan kullanacağız hocam. Korner köşe vuruşu. Kardeşim köşe vuruşuna gel. Senaryolarda. Değiştir. Hakan Çalhanoğlu yap. Arkadaşlar görüyorsunuz yine uzak köşeye bir toplanmış bir rakip var. Şu şekilde şöyle Rodri'ye doğru şişireceğiz topumuzu. Rodri'ye doğru ortamızı açacağız. Kardeşim tamam, seçtim. Haydi. Seçtim, artık ortaya yapma zamanın geldi yani. Aç ortaya abicim. Arkadaşlar gerçekten her şey üst üste geliyor. Orta <laughs> aç vermedi. Evet. Şimdi Rodri indirdi. Darwin'e doğru. Orada Darwin Nunez daha çok ceza sahası içinde olacak. Kafayı ayağıyla indirip vuracak. Veya Rodri ile de vurabilirsiniz arkadaşlar. Bu da mümkün. Tekrardan senaryolara giriyoruz. Evet bakın az önceki diziliş. Yakın direğe koşu yap. Ön alan boşsa arkadaşlar. Şuradan Hakan Çalhanoğlu'nu seçtik. Yakın direğe koşu yap seçtik. Şu şekilde arkadaşlar şöyle şu şekilde şöyle açtık. Ortamımızı açmak için hazırız. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Şu an orta açma tuşunu da kabul etmiyor oyun. Ama siz bu şekilde ayarınızı yaptıysanız arkadaşlar problem yok. Birazdan açacak ortayı. Ve Darwin Nunez vuracak arkadaşlar kafayı. Darwin öne gelecek çünkü yakın direğe koşu yaptığınız için. Darwin vurdu. Yazamadım, benim hatam arkadaşlar. Korneri yazamamak burada benim hatam. Gerçekten bu videoyu çekebileceğim en kötü şekilde çekmiş olabilirim arkadaşlar ama. <laughs> Şimdi senaryoyu sıfırla ayarlar bölümü. Maksimum 11-11 olsun arkadaşlar. Bir de köşe vuruşunu tam kadro deneyelim. Bir de bu şekilde bakalım. Şöyle başlatalım. Köşe vuruşunu tam kadro deneyelim arkadaşlar. Yine Rodri'ye kullandırıyor. Neyse Rodri kullansın. Yakın direğe koşu yap seçtik. Yine bakın ön taraf boş. Ön bölge boş. Arkadaşlar. Bu sefer yine Darwin Nunez gelecek oraya. Bomboş pozisyon. Darwin dağlara taşlara atıyor da işte Darwin'in problemi bu. Bu biraz Darwin'in problemi arkadaşlar. Yine bir köşe vuruşu senaryosu. Hocam. Yine bir köşe vuruşu senaryosu. Yine yakın direğe koşu yap dedik. Yine buraya açıyoruz. Yine Darwin Nunez gelip vuracak. Ama burada işte kafayı vuran adam önemli arkadaşlar.
Darwin Nunez veyahut başka türlü uzun oyuncularınız orada kafayı vurursa çok daha iyi olur arkadaşlar. Bir de şu evet bak bundan bahsediyorum arkadaşlar. Bir de bunu deneyeceğiz. Burada da yakın direğe koşu yap taktiğini yine kullanabiliriz. Hep uzak direği gösteriyorum ya. Şuraya açıyorsunuz arkadaşlar. Şu kalenin ağız kısmına şöyle falsolu bir şekilde ortaya açıyorsunuz. Muhtemelen Rüdiger ya da Van Persie vuracak. Rüdiger'e geldi. Rüdiger vuramadı. Ama bu taktikle arkadaşlar genel manada vurabiliyor yani oyuncu. Onu da söyleyeyim. Yine bir köşe vuruş senaryosu göreceğiz. Hızlıca. İçeri top çevirmeli. Uzak direkte vurmalı. Burada da arkadaşlar uzak direği deneyebilirsiniz. Veyahut kısa korner yapabilirsiniz. Kısa korneri şöyle göstereyim. Arkadaşlar topu aldınız. Ön direkte Darwin vardı. Darwin gitti, ona gelmedi top. Osimhen vardı. Osimhen'e vurabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de bir taktiklik yapabilirsiniz. Zaten 3 çeşit taktik var arkadaşlar. Pastayı da gösterdim. Şimdi uzak direğe koşu. Uzak direğe koşu dediniz arkadaşlar. Şu bölgeye bakın. Şu bölgeye, tamam mı? Korneri açıyorsunuz. Oyuncunuz arkadaşlar, stoperiniz oraya gidiyor Rüdiger. İndir topu. Rodri vurdu. Golü yazdı. Vesaire vesaire gibi. Arkadaşlar bir daha yapıyoruz. Bir daha yapıyoruz. Tekrar tekrar göstereceğim size. Korner senaryosu gerçekleşsin. Yine uzak direğe koşu yap. Şuraya arkadaşlar şöyle falsolu açalım hatta. Ha, dik de açabilirsiniz arkadaşlar. Direkt inen şekilde de açabilirsiniz. Bu sefer Van Persie'ye geldi falsolu açınca. O da Rodri'ye indirdi. Ha, yazamıyoruz, orası ayrı arkadaşlar. <laughs> Öyle bir sorunumuz var. Golü yazamıyoruz ama olsun. Şimdi yine bir uzak direk koşusu göreceğiz. Bu sefer kafa vuracağız arkadaşlar. Böyle sollu açayım. Direkt giden bir orta olsun. Direkt giden bir orta olsun. Evet, Eder Militao bu sefer kafayı vurdu. Yazar veya yazmaz. Dediğim gibi ceza sahasına çevirmesi uzak direğe koşuda daha mantıklı. Bir de şunu göstermek istiyorum arkadaşlar size. Bir korner tarzı daha arada kullandım. Ama bu her zaman olmayabiliyor arkadaşlar. Şu arkadaşlar yakın direğe koşu yap diyorum. Şu bölüm var ya, şu bölge. Şuraya direkt indiriyorum arkadaşlar. Mesela Darwin ya da Osimhen vursun diye. Bu da böyle taktiğimi bilen, iyi savunan rakiplere karşı kornerde uzun süre gol atamıyorsam. Bu sefer Osimhen gelmedi ama bir daha deneyeceğiz bunu hocam. Köşe vuruşu diyelim arkadaşlar. Şöyle yakın direğe koşu yap diyeceğiz. Şu bölge ortaya açıyoruz arkadaşlar. Böyle işte ceza sahasına çevirebiliyor. Kafaya da pasla oyuncu ceza sahasına çevirebiliyor. Mesela pasla çevirelim arkadaşlar. Pasla çevirmeyi deneyelim. Tam 9 dakikadır korner anlatıyorum. <laughs> Yani bu mesela çok şey olmadı ama burada da Hakan gelir. Şurayı açarsak arkadaşlar ortamızı Hakan gelir. Az önceki açıdan farklı bir açı. Hakan Çalhanoğlu gelmesi lazım. Darwin geldi. Kafayı vurdu. Darwin Nunez, yani bu şekilde topu kontrol edebilirsiniz. İçeri de çevirebilirsiniz. Bir korner daha yapalım. Bir korner daha yapalım arkadaşlar.
Burada da mesela bu açıyı gördüm. Direkt yakın direğe koşu yap derim. Şuraya Darwin Nunez'in önüne doğru açarım arkadaşlar. Az daha önüne çekerim Darwin'in. Ortaya açarım. Darwin gelir kafayı vurur, golü yazar ve yazmaz. Tamamen Darwin yani atamıyor benim oyuncular arkadaşlar da. Hani bu videodan mıdır nedir? Videonun şansına mıdır nedir? Siz arkadaşlar bu şekilde korner taktiğini güzelce yapıp golünüzü atabilirsiniz. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Şu şekilde vazgeç deyip arkadaşlar çıktığınızda ve hemen buraya nasıl girdiğinizi göstereyim. Santra deyip antrenman kampı deyip serbest antrenmana basarak veyahut buradaki antrenmanları yaparak siz de arkadaşlar kendinizi geliştirebilirsiniz antrenman konusunda. Başka Total Football videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.